Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Muhteliful hadis. Evet. Şerh-i Manzumatı Beykuniyye'de arkadaşlar usul hadis ilmi nevilendirilirken bir de muhteliful hadis dediğimiz, yani farklı farklı hadisler var. Bunlara nasıl bakacağız? Bunları nasıl değerlendireceğiz? Tarifuhu, bir tarif edelim. İhtilaful hadisi, hadisin ihtilafı nedir? Huve şudur. En yucede hadisani, iki tane hadis mevcut. Mütedaddani fil ma'na bihasebi zahiri. Zahiren baktığımızda bu iki hadis birbirine tam ters gibi görünüyor. Hukmuhu, peki bunun hükmü nedir? Emmel hukmu fi zâlike fehuve en yunzara fi zâlike. Yani bakılacak derinlemesine, işin ehli bu meseleyi, bu iki hadisi ele alacak. Fe in emkene el cem'u beynehuma bi vecihin sahihin, böyle sahih bir vecihle eğer cem edilebilirse fela yu'delu anhuma, ikisi ikisinden de ne yapılmaz? Vazgeçilmez.
Hı hı.
İki hadisle amel edilir. Bel yu'melu bihima ma'an, ikisiyle de amel edilir. Ve zâlike ki hadisi, şu hadis gibi la adve, yani la adve ne demek Yasin?
Selam lügatte yani bulaşıcı hastalık, böyle sirayet gibi o manada gördüm ben.
Yani bir hastalık kendi başına ne yapmaz?
Hı hı. Sirayet etmez, bulaşmaz.
Korona mesela.
Evet.
Etmez. Ma kavlihi sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem, yani la adve, bu da hadis, bir hadisin bir cüzüdür.
Hı hı.
Firra minel meczumi, cüzzamlıdan kaç, firareke minel esedi, yani aslandan kaçar gibi cüzzamlıdan uzak dur. Koronalıdan ne yap? Uzak do, dur.
Dur.
E şimdi burada baktığın zaman bu iki sözü bir aynı kişinin söylemesi düşünülemez. Halbuki Peygamber Efendimiz iki hadisi de ne yapmıştır? Telaffuz etmiştir.
Söylemiştir. Evet.
Ve ruviya min hadisin vahidin, yani e, değil mi? Ve ruviya min hadisin vahidin, <clears throat> yani bir hadis olarak ne yapılmıştır? İkisi tek hadismiş gibi rivayet
Edilmiştir.
<clears throat> Vakat cumi'a beynehuma, ama alimler bunu ne yapmıştır? Cem
Hı hı.
etmiştir. Bi enne hâzihil emrâde, bu hastalıklar la tu'di bi tab'iha, kendileri ne yapmıyor?
Bulaşmıyorlar.
Geçmiyorlar, bulaşmıyorlar.
Hı hı.
Velakinnallaha Teala ceale muhaletetel maridi lis-sahihi sebeben li'idaihi maradahu. Yani burada Allahu Teala Hazretleri bir sebep halk etmiştir. O da nedir? Yani hasta olanın o hastalığı normalde hasta olmayana ne yapmıyor? Sirayet etmiyor, geçmiyor. Ancak o hasta olmayan, hasta olanla bir ihtilatta bulunursa, bir yan yana gelme, bir temas söz konusu olursa o hastalığı ne yapıyor?
Evet. Hı hı. Bulaştırıyor.
Bulaştırıyor. Vakat yetehallefu zâlike keme fi sairil esbabi. Vakat yetehallefu zâlike, yani bu ne olmuştur? Geri kalmıştır. Kema fi sairil esbabi, diğer sebeplerde olduğu gibi. Yani burada işte hasta olan biri var, bir de hasta olmayan biri vardır. O hasta olanın hastalığı hasta olmayana bir bulaşabilmesi için bir sebep olmasıdır.
Hı hı. Yani e, bu hasta ve sağlam kişinin e, yani irtibatı geride kalmış, görünmemiş ve sanki hastalık kendi kendine bulaşıyormuş gibi bir telakki olmuş herhalde. Onu mu kastediyor Seydam?
Yani o e, hasta olanın hastalığı hasta olmayana direktmen kendisi ne yapamaz?
Hı hı. Bulaşamaz.
Bulaşamaz. He, bulaşabilmesi için bir sebep oluşması lazım.
Hı hı.
Yani la,
Yani, yani vekat yetehallafu dediği bu herhalde.
evet, la adva dediği, yani o hastalık kendisi ne yapamaz?
Hı hı.
Ee, bulaşamaz.
Bulaşamaz yani tabiatı itibariyle.
Evet. وَقَدْ يَتَخَلَّفُ ذَٰلِكَ كَمَا فِي سَائِرِ الْأَسْبَابِ فَإِنَّهَا تُؤَثِّرُ بِقُدْرَةِ اللّٰهِ تَعَالَى اِنْ سَبَقَتْ مَشِيئَةُ اللّٰهِ تَعَالَى فِي ذَٰلِكَ. Tamam, eğer ihtilat olursa zaten ihtilat olmadan o hastalık bulaşmaz.
Hı hı.
Ancak Allah-u Teala Hazretleri'nin dilemesi olduysa o ihtilat gerçekleşirse, o temas gerçekleşirse bir de Allah'ın da meşiyeti Müsaadesi olursa o hastalık öbürüne ne olur?
Sirayet eder.
Oraya tesir eder. Sirayet eder. Ve illa felâ te'sire leha min zâtiha. Yani Allah-u Teala Hazretlerinin meşiyeti olmasa o hastalık kendisi başlı başına kalkıp da ne yapamaz?
Bir başkasına bulaşamaz, evet.
O da Allah-u Teala, evet, o, o da Allah-u Teala Hazretlerinin neyi altındadır? Ee, tasarrufatı altındadır yani.
Hı hı.
Allah-u Teala'nın tüm kainat zerresinden küresine kadar Allah-u Teala Hazretlerinin sevk idaresindedir. Onun e, müsaadesi olmadan hareket edemez yani. Tabii insanlar şu anda tamamen böyle imandan böyle imanlar çok zayıfladı veya tamamen uzaklaştığı için e, artık sebeplere daha çok ne yapıyorlar? Saldırıyorlar.
Hı hı.
E, sebeplerle uğraşıyorlar. Yani o sebeplerin arkasındaki gücü e, görüp de ona ne yapamıyorlar? Teslim
Bulamıyorlar.
olamıyorlar. Şeytana mesela diyorum ki adam kafayı takmış. E, tamam kardeşim, Allah-u Teala Hazretleri şeytanı tamam o şeytanın rolü odur ama yani şeytan sanki e, Allah-u Teala Hazretleri'nin mülkünde tamamen istediği her şeyi yapabilme gücüne sahip midir? Yok. Allah-u Teala Hazretleri'nin müsaade ettiği kadar yani bir tasarrufu var. Yani asıl sevk ve idare eden Cenab-ı Hak'tır. Onunla kişinin e, irtibatının güçlü olması, yani onunla asıl arasının düzgün olması gerekiyor. Yani onunla arası iyi olduktan sonra elli tane şeytan olsun yani. Ne yazar Yasin?
Evet Seyda.
Eyvallah. Peki. Ve hunake vucuhun ukhara minel cem'i. Burada tabi iki tane zıt hadisi cem etmenin başka neyi de var? Yolları da
Hı hı.
vardır. Ve hâzâ misâlun minel ahkâmi el kevniyeti. Yani burada nedir? Yaratmakla alakalı hükümler. Ve misalu zâlike fil ahkâmi şer'iyyeti. E, şer'i hükümlerde de vardır. Hadisu mesela izâ belaga el mâ'u kulleteyni lem yahmil habesen.
Mesela kulleteyn olduktan sonra su daha ne olmaz? Necis
Olmaz.
olmaz. E ma hadisi şu da vardır. Halakallahu el ma'e tahuran. Allah-u Teala Hazretleri suyu temizleyici olarak ne yapmıştır?
Hı hı. Yaratmıştır.
Yaratmıştır. La yuneccisuhu illa ma gayyara ta'mahu ev levnehu ev rihahu. Yani suyu suyun temizleyici olma vasfını ancak tadını, rengini ve kokusunu değiştiren bir şey oraya bulaşmadığı müddetçe, karışmadığı müddetçe su temizleyicidir.
Hı hı.
Ancak demek ki tadını
Yani yani kulleteyn olmasa bile bu hadise göre.
buraya göre baktığımız zaman kulleteyn olsa bile yine ne olur? Necis
Hı hı. Olur.
olur. Fel hadisul evvelu, birinci hadise gelince zahiruhu taharetul kulleteyni tagayyere el ma'u em la, yani isterse değişsin isterse değişmesin, kulleteyn olduktan sonra su temizleyicidir.
Hı hı.
Ve thani, ikincisi ise ikincisi, ikinci hadis-i şerifte zahiruhu taharetu gayril mutagayyir. Ha, eğer değişmişse o zaman ne değildir su? Temizleyici
Değildir. Evet.
değildir. Sevâun kâne kulleteyni em ekalle. İstersen kulleteyn olsun, daha az da olsun. Fehussa umumu kullin minhuma bil âhari. Her hadisin değil mi hususu,
Hı hı.
yani pardon umumu ne yapılmıştır? Diğeriyle taksis edilmiştir.
Hı hı. Edilmiştir.
Kema fit tedrib. Tedribde de böyle zikredilmiştir.
Hı hı. Yani yani hem kulleteyn olacak hem de bu e, üç vasfı değişmemiş, bozulmamış olacak.
Olacak. Evet. Ve emmâ izâ kâne el hadîsâni el mutaaridâni, ancak birbirini taarruz, birbirine taarruz eden iki hadis olursa nasıl? Nasıl olursa la yumkinu el cem'u beynehuma, eğer cem edilemiyorsa fein alimna enne ahadahuma nasihun lil ahari bi vecihin minel vucuhi eddalleti alen neshi, Yani tabii ki nasıl ki ayetler birbirini neshediyorsa hadislerde de ne vardır? Aynı şey vardır.
Hı hı. Vardır.
Herhangi bir cihetle birisi diğerini neshetmişse ehadna bin nasihi, o zaman neshedeni alırız, alırız, mensuhu almayız.
Yani biz o neshi biliyorsak tabii.
Bileceğiz zaten. Bilmezsek e, işin içinden çıkamayız yani.
Hı hı. Yok belki nesih olmuştur ama biz bilmiyoruz yani. O- onu kastettim.
Evet, yani o araştıracağız, bakacağız yani eğer e, nesih, nesih midir veya yani birisi am birisi has mıdır? Yani nasıl ki e, ayetlerin nuzuluna bakıyoruz, o zaman hadislerin de vuruduna bakacağız yani.
Hı hı.
Ama toplumda bizim e, ülkemizde maalesef ayetler için takınılan takınılan e, o hassas şey hadislerde takınılmıyor şey Yasin, anlatabildim mi?
Evet Seydam maalesef.
Yani adam hadisi alıyor, oh hemen rahat, yani hadis külliyatında adam daha rahat ne yapıyor? Hiçbir e, hadisle alakalı bir behresi olmaksızın, usulden, furudan pek bir haberi olmaksızın hemen hadisi alıp tıkır tıkır böyle e, işliyor yani. Ondan sonra da ayetlerle, ayetler Kur'an-ı Kerim'de kendisi gibi hareket eden insanları da mealcidir, yok şucudur, yok bucudur diye de, tamam mı? Ona, onu da ne yapar? Kabul etmez yani.
Evet Seydam.
Peki. Ve in lem yesbut en neshu, peki nesih sabit değilse ehazne bil ercahi minhuma, tabi hadisin e, tercih nedenleri vardır, sebepleri vardır. O sebeplerden herhangi birisi tahakkuk ettiyse o zaman ercahı racihe ne yaparız? Tercih
Hı hı. Ederiz.
ederiz. Ve vucuhu tercihi mutaaddidetun kesiretun mufassaletun fi kutubil usuli ve gayriha. Usul kitaplarında tercih, tercihin vucuh vecihleri ne yapılmıştır? Tafsilatlı bir şekilde çokça zikredilmiştir ama okuyacak adam lazım. وَقَدْ ذَكَرَ الْحَازِمِيُّ فِي كِتَابِهِ الْاِعْتِبَارِ خَمْسِينَ وَجْهًا. elli vecih ne yapmıştır? Zikir etmiştir.
Hı hı. Etmiştir.
Kim? Hazimi. Yani elli tane bir, yani iki tane birbirini E, birbirini <clears throat> nakzeden hadis olursa elli şek şeklen ne yapabiliriz? elli e, açıdan birisini diğerine ne yaparız?
Hı hı. Tercih yapabiliriz.
Tercih edebiliriz yani. Ve evsalaha el-Irakiyyu ila mi'etin ve aşareti vucuhin. Ee, Iraki de mübarek nereye çıkarmış?
yüz ona.
yüz ona kadar çıkarmış. Ama günümüzde Hazmi'den, Iraki'den bahseden kim var? Bir tane işte Ömer Nasuhi Bilmen'in ilmi halini aldın mı? Tamam yaz. Şey Yasin, tamam mı?
Evet sevgilim.
Vakat lahhasaha es-Suyutiyyu. <clears throat> İmam Suyuti Hazretleri de ne yapmıştır? Bir özet.
Hı hı.
Fereddeha ile seb'ati aksamin. O da yedi kısım altında ne yapmıştır? Cem etmiştir. Ve kullu kısmin yeştemilu ala vucuhin kefiratin. Ama orada da her kısmın altında ne vardır?
Çok vecihler vardır.
Çok vecihler vardır. El evvelu et-tercihu bi halir ravi. Yani ravilerin haline bakacağız. Min kesreti ruvati ev uluvvin senedi. Raviler çok mudur? Veyahut da senet değil mi? Ali midir? Ev fıkhir ravi veyahut da ravi fakih midir? Ev nahvi zâlike. Bu gibi nedenlerden herhangi birisi bir hadiste tahakkuk edip de diğerinde etmediyse bunlar tercihe sebeptir. Evet. Es-sani, ikincisi et-tercihu bit-tahammuli. Yani hadisi nasıl almış ravi? Ke tercihi et-tahammuli tahdisen alel ardi. Yani tahdis yoluyla hadisi alanın hadisi arz yoluyla hadisi alanı ne yapılır? Tercih.
Edilir.
Vel ardi alel kitabeti evil münaveleti evil vicadeti. Arzda diğerlerine ne yapılır?
Hı? Tercih edilir.
Kitabet, adam hadisi neyle almış? Kitabet yoluyla almış. Veyahut da münavele yahut da vüca, yani öyle bulmuş. Veyahut da birisi ona yazmış. Veyahut da birisi böyle münavele ne demek? Öyle eline vermiş yani. Es-salisu et-tercihu bi keyfiyeti er-rivayeti. Mesela üçüncü e, vecihlerden birisi de nedir?
Yani rivayetin keyfiyeti ke tercihi el mahkiyyi bi lafzihi alel mahkiyyi bi manahu. Yani iki tane hadis var. İkisi de birbirine çelişkili ancak birisi hem lafız hem mana, birisi ise sadece mana bakımından rivayet edilmiş. Birincisini ikincisine tercih edeceğiz. وَمَا ذُكْرَ ف۪يهِ sebebun sebebu vurudihi ala ma lem yuzker fihi zalike. Veya aynen birbirine zıt iki hadis var ama bir hadisin sebebi vurudu zikredilmiş, diğerininki ne yapılmamış?
Zikredilmemiş.
Zikredilmemiş. Zikredilenin e, yani sebebi vurudu zikredileni diğerine ne yaparız? Tercih ederiz. Dilaletil evveli ala ihtimami ravi, çünkü demek ki ravi ihtimam etmiş, e, sebebi vurudunu da zikretmiş.
Hı hı.
Er-rabi'u et-tercihu bi vaktil vurud. Yani bu hadisi şerif Medine'de mi? Diyelim ki bir tanesi Medine'de, birisi Mekke'de.
Hı hı.
Ke tercihil medeniyyi alel mekkiyi. Çünkü bu birisi demek ki diğerini ne yaptı? Nesih etti yani.
Evet. Ne, nesih olabilir.
El hamisu beşincisi ise et-tercihu bi lafzil haberi. Ee, evet. Ki tercihil khasi alel ammi.
Hı hı.
Yani hadislerden birisi hususi bir şey ifade ediyor, birisi de umumi bir şey ifade ediyor. Vel mutlakı ala ma varede ala sebebin. Mutlak, mutlağı ifade eden mukayyede ne yapılır?
Hı hı.
Tercih edilir. Vel hakikati alel mecazi. Birisi e, hakikat ifade ediyor, öbürü de mecazi ifade ediyor. Hakikat mecaza ne yapılır? Tercih
Edilir.
edilir. Ne kadar gidiyor Yasin?
Bir sayfa kaldı Seyda.
Es-sadisu altıncısı nedir? Et-tercihu bil hukmi. Yani hüküm bakımından tercih nedenimiz hükümdür burada. Ki tercihi dalli ale tahrimi ale dalli alel ibahati. Bir hadiste bakıyoruz. Aynı konuyla alakalı e, tahrimi ifade ediyor. Birisi ise mübahlığı ifade ediyor. Tahrimi ifade edilen diğerine ne yapılır? Tercih edilir.
Edilir.
Es-sabihu Es-sabi'u yedincisi et-tercihu bi emrin hariciyyin. Yani dış bir etkenden dolayı bir tercih yap, yapıyoruz. Ke tercihi ma vafakahu zahirul Kur'ani ala hadi. Evet. Ev hadisun aharu. Ya Kur'an-ı Kerim'den bir ayetin muvaffakat etmesi ve da başka bir hadis kendisine değil mi muvaffakat ediyorsa o diğer hadise ne yapılır?
Hı hı.
Tercih
Edilir.
edilir. Ve izâ ta'azzara tercihu ahadil hadiseyni bivecihin, ama diyelim ki bütün zorlamaları yaptık ama ne yapamadık şey Yasin?
Hı hı. Bir tercihte bulunamadık.
Bulunamadık. Oğlum bir tercihim ma, evet, vecebe et-tevakkufu fihima. Bir tercihin ma o şey yani, tamam mı?
Yok, bir, bir vecihin Seydam. Evet.
Bir vecihin ma diyeceğiz, tamam mı? Bir vecihin
Hı hı.
bir vecihin ma, yani herhangi bir vecihle eğer ne yapamamışsak ikisinin arasında ünsiyet veya işte birisini tercih edemediysek vecebe tevakkufu fihima, o zaman ikisiyle de ne yapamayız?
Hı
İzâ taarada tesakata yani. Oldu mu? O kaydeyi devreye koruz ve ikisiyle de amel etmeyiz.
hı.
Ehemmiyetuhu. Peki bu ihtilaful hadisi bilmenin ehemmiyeti nedir? Marifetu hadel fenni min ehemmi enva'i ulumul hadis. Yani bu usul hadisin nevilerinden en e, önemli meselelerden birisidir. Elleti yecibu alel alimi marifetuha. Yani hadisle uğraşan kişinin bilmesi vaciptir. Ve innema ya'teni bihi el eimmetu el cami'une beynel hadisi vel fıkhi vel usuli. Yani işte hadis, fıkıh ve usulü cem eden alimler özellikle buna ne yapıyorlar?
Hı hı. Çok, evet, itina gösteriyorlar.
İhtimal önem gösteriyorlar. Vel gavvasune ala istinbatil maani ed-dakikati. Bir de böyle dakik manalardan değil mi? İstinbat böyle.
Hı hı.
Gavvas böyle. Derinden böyle ne yapıyorlar? Ee,
Evet. O manaları çıkarıyorlar.
manaları çıkarıp ümmeti Muhammed'e değil mi? Ee, kolaylık sağlamak için çok daha normal alimlerden daha fazla bir fedakarlık yapıp e, gecesini gündüzüne katan o alimler daha çok bu meselelere ne yapıyorlar? İhtimam gösterip <clears throat> e,
Hı hı. Yani bu e, muhtelifül hadis meselesine çok itina gösteriyorlar.
niye? Çünkü burada ümmeti Muhammed'e bir şey yani bir fayda.
Evet. Yani bayağı zaten bir müşkil yani.
Tabii yani bir ortada problem var. Bu problemi biz nasıl ortadan kaldırırız? Kim?
Tabii yani bu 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 mesele hallolmazsa bayağı fitne bile çıkabilir.
Evet. E, günümüzün alimleri ne yapıyor Yasin?
<laughs>
Ehemmu müellefatihi. Peki bu konuda telif edilen kitapların en mühimi hangisidir? Vakat sannefe fihi el İmam-ı Şafi'iyyu radıyallahu teala anhu. İmam Şafii Allah-u Teala Hazretleri kendisinden razı olsun. Ta o dönemde ne yapmıştır?
Hı hı.
Ee, bir tasnifte bulunmuştur. Hatta kîle innehu evvelu men tekelleme fihi. Şöyle bir şey de söylenmiştir. Yani bu ihtilaflı hadis konusunda ilk e, konuşan, ilk e, çözüm üreten kişidir diye de söylenmiştir.
Hı hı.
Sümme sannefe İbnu Kuteybete kitaben semmahu tevilu muhtelifil hadis. Ee, İbn Kuteybe Allah-u Teala Hazretleri rahmet eylesin kendisine, o da bir kitap telif etmiştir. Feete bi eşya'e hasenetin ve gayri zalike li kasri ba'ihi fiha. Yani burada güzel bir takım şeyler de zikretmiştir. Uygun olmayan şeyler de zikretmiştir. O da e, biraz sermayesinin kısa olduğundan dolayı diyor. Olabilir. Ama yine de bir kitap telif etmiştir. E, kendisinden sonraki gelen alimlere ne yapmıştır? Bir ufuk, bir ışık tutmuştur.
Hı hı.
Thumma sannefe İbn Cerir fi zalike. Daha sonra İbn Cerir bir kitap tasnif etmiştir. Ve sannefe et-Tahaviyyu kitabehu Müşkilel Âthâri. Oldu mu Yasin? Ve huve kitabun azimul faideti.
Evet Seyda.
Bu çok böyle faydası büyük olan bir kitaptır. Yahtevi ala iddeti ecza'e. Yani baya bir ne yapıyor? Cüzlere, cüzleri ihtiva ediyor, barındırıyor.
Hı hı.
Eta fihi bima yeşfi el alile ve yervi el galile. E, maksat neyi ifade ediyor? Yani burada doyurucu, e, hastalığı <clears throat> hastalığa şifa verecek kadar bir takım ne yapmıştır?
Hı hı. Hı hı.
Bilgiler sunmuştur.
Hı hı. Susamışların susuzluğunu giderecek.
Eyvallah. Ve kâne İbnu Huzeymete min ahsenin nâsi kelamen fi hâzel fenni. İbn Huzeyme de bu konuda e, en güzel e, söz eden, meselelere en güzel e, şekilde cevap veren alimlerdendir. Hatta kâle şöyle demiştir. Leyse themme hadisani mutaaridani min kulli vecihin. Yani İbn Huzeyme demiştir ki hiçbir çekişen, böyle taarruz eden, birbirini nakzeden tüm yönleriyle ama tüm yönleriyle birbiriyle çelişen hiçbir hadis
Yoktur.
yoktur. وَمَنْ وَجَدَ شَيْئًا مِنْ ذَٰلِكَ فَلْيَأْتِنِي لِأُؤَوِّلَ لِأُ ne o?
Li'u'ellifehu.
لِأُؤَلِّفَ بَيْنَهُمَا.
Li'u'ellife beynehuma. Hı hı.
Yani e, bu konuda sıkıntısı olan varsa gelsin, ben ona ne yapayım?
Evet. Onları telif edeyim.
Te, yani ona iki hadisin arasını e, ülfet, telif ne demek yani?
Hı hı.
Yani ikisinin arasını ne yapayım? Cem
Hı. Evet, cem etsin, birleştirsin.
yani. Eyvallah.
Tamam Seydim.
<clears throat>